Dün akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan E Y T düzenlemesini açıkladı. Açıkladığı andan itibaren de bu saate kadar gündem değişmiş oldu. Herkes E Y T'yi ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kurumlarının önündeki kuyrukları konuşuyor. E, Türkiye'nin en güçlü lobisi tabii E Y T'liler emeklilik haklarını aldılar. Yaklaşık iki milyon iki yüz elli bin kişi emekli olacak. E, detayları böyle ufak ufak ortaya çıkmaya başladı tabii. E, eleştirenler de var. E, esprileri de çok yapılıyor. Özellikle sosyal medyada. Konuşuruz. Biraz detay belki verebilirim size bununla ilgili. Çünkü e, Bakan Bilgin de e, açıklama yaptı. Sürecin nasıl işleyeceğiyle ilgili başvuruların E-Devlet üzerinden e, yapılacağından bahsetti. E, artık otuz iki kırk iki yaşında kimseyi emekli etmiyoruz dedi. Yani yaklaşık kırk dokuz, E Y T'lilerin yaş ortalaması kırk dokuz elliymiş. E, Ocak ayında e, işte meclise gelecek, sonra yasa, yasalaşacak ve ondan sonra yürürlüğe girecek. Hani ilk maaş ne zaman e, alınacak sorusu, ya E Y T'liler ilk maaşı ne zaman alacaklar? O soru, sorunun da yanıtı geldi. Bir tarih yok. Çünkü tarih meclis sürecinden sonra belli olacak herkes için. Dolayısıyla böyle bir e, konu söz konusu ve sözleşmelerle ilgili de kadro düzenlemesi mecliste, onunla ilgili bir müjde de duyabiliriz elbette. Biliyorsunuz asgari ücretle de ilgili belki bir ara düzenleme olması söz konusu. E tabii seçime gidiliyor, kesenin ağzı açılıyor. Biliyorsunuz her seçim dönemi böyle şeyler oluyor. Çok açık ki bu da bunca yıldır bekleyen hadisenin bu dönemde e, bir çözüme ulaştırılması, ulaştırılmaya çalışılması, bu, bu yönde yapılan hamlelerde bize bunu anlatıyor. Şimdi efendim e, en önemli konulardan bir tanesi, dün biliyorsunuz e, Süleyman Soylu ve Ekrem İmamoğlu arasında bir e, kavga diyebiliriz. Yani o kavga sürüyor, devam ediyor. İmamoğlu'nun Saraçhane'de yapmış olduğu basın toplantısından sonra Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı'nın kendisine verdiği cevaplar, İmamoğlu'nun verdiği karşılık ve kurmaylarının konuşulmaya devam ediyor. Ancak İçişleri Bakanı Soylu'nun e, iddiaları akıl almaz e, derecede. Şimdi konuşacağız. İmamoğlu davasıyla e, ilgili de yeni gelişmeler var. Bunların hepsini size e, aktaracağım. Ve e, biliyorsunuz dün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı, MİT Genel Sekreteri Hakan Fidan Moskova'ya gittiler. Orada Suriyeli mevkidaşlarıyla görüştüler. Şimdi bu önemli. Neden önemli? E biz yıllardır bu meseleyi konuşuyoruz. Böyle bir görüşme, müzakere yapılabiliyordu. Bugüne kadar niçin e, bu konularda bunca insan öldü, bunca insan evinden oldu? Bu Türkiye'nin yaşadığı yük hem sosyolojik hem ekonomik olarak bunlar da önümüzdeki günlerde en çok konulan, konuşulan konuların başında gelecek. E Y T, Suriyeli göçmenler, hani şöyle bir bütün bakarsanız olaya tüm bu hamleler aslında seçime yönelik. Efendim şimdi İmamoğlu davası ile ilgili gelişmeler var dedim, aktaracağım. Hemen konuğumuzu içeriye alalım. Hukukçu Ali Özgündüz bizimle birlikte bu akşam. Ali Bey hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk Tuba Hanım. İyi yayınlar.
Sağ olun, eksik olmayın. Çok teşekkürler. Arkadaşlar yayını beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Hatırlatmamızı yapmış olayım ben sizin için. Şimdi Ali Bey, dünden beri öyle şeyler yaşanıyor ki aslında dünden beri değil, yani miladı ta bu ıı, siyasi yasak kararına kadar alabiliriz e, Ekrem İmamoğlu ile ilgili ama dün e, çok ciddi atışmaların, kavgaların yaşandığı e, kamuoyunda da bir e, tartışmaya e, konu oldu. Süleyman Soylu ve Ekrem İmamoğlu'nun diyaloğu. Şimdi gerekçeli karar, hani normalde bu kadar hızlı çıkan bir şey değil e, davayla ilgili, davalarla ilgili. Yani bir, bir buçuk ayı buluyordu. Dün ne olduysa Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısından sonra jet hızıyla karar, gerekçeli karar çıktı. Yalnız orada da enteresanlıklar var. Yani e, ikinci oturum SEGBİS yöntemiyle kaydedilen ikinci oturumun dökümü yapılmış ama U Y A P sistemine dahi yüklenmiş değil. Böyle bir jet hızıyla bir şey, gerekçeli karar açıklandı. Anladık ki bu gerekçeli karardan, bu da enteresan. Meğer Yargıtay bugüne kadar ahmak kelimesini e, hakaretten saymamış. Eş anlamlı saydığı ifadelere verilen Yargıtay kararlarını esas almış. Şimdi ne diyorsunuz? Hani başından beri hep konuşuyoruz. E, hakimin yerinin değiştirilmesi, işte savcının kimliğinin e, tartışılması. Yani siyasi bir karar diyoruz ama bu kadarı bize ne anlatıyor?
Şimdi Tuba Hanım, tabii bu karar, yani ben şimdi bir hukukçu olarak mı değerlendireyim <laughs> bilemiyorum. Hukukçu olarak değerlendirmem benim için sıkıntılı çünkü. Çünkü şeye oturtamıyorum. Yani bir kalıba karar oturmuyor.
Hı hı.
Niye oturmuyor? Çünkü Yargıtay'ın da yerleşmiş içtihatlarına göre siz efendim bir konuşmanın suç teşkil edip etmediğini belirlemek için e, konuşmanın başını sonunu kesemezsiniz. Yani aradan cımbızla bir kısmını alamazsınız. Siz de karara e, baktıysanız ısrarla efendim mahkeme e, konuşmanın başını sonunu vermiyor. Hangi kısmını alıyor? Tam da otuz bir Mart seçimlerini iptal edenler ahmaktır kısmı. Tamamen bunun üzerine kurmuş hükmünü.
Hı hı.
Şimdi bu böyle olmaz. Yani e, şu anda biz burada işte programda konuşuyoruz. E, efendim işte az önce ben o tırnak içindeki e, tam da otuz bir Mart seçimlerini iptal edenler ahmaktır sözünü bu konuşma e, içerisinde kullanıyorum değil mi? Siz şimdi başını sonunu kesip bu kısmını alamazsınız.
Tabii.
Ben yıllarca e, basın davalarına bakan Cumhuriyet Savcılığı görevinde bulundum.
Biz e, şikayet olduğu zaman efendim e, gazetedeki yazının tümünü ya da televizyon programı söz konusuysa bu programın tümünü deşifre ettirirdik. Dolayısıyla hangi bağlamda bu söz söylenmiştir e, buna bakardık. E, burada aslında hakim de e, kabul ediyor ki e, buradaki e, söz e, genel olarak seçimlerin iptal sürecine ilişkin bir eleştiridir. E, şüpheli sanık olarak yargılanan belediye başkanı İmamoğlu da ısrarla diyor ki ben e, süreci e, sürece karşı e, efendim e, bu tabiri kullandım.
Hı hı.
Yani Türkiye'yi bu duruma düşürenler, seçimleri iptal edenler, iptal ettirenler, e, efendim bütün bu sıkıntıları yaşatanlar e, daha çok siyasi irade, siyasi iktidar. Dolayısıyla burayı kastettim ki doğrudur da. Yani seçimleri iptal ettirenler kimler? E, A K P, yani onlar hiçbir şey olmamışsa bile bir şeyler olmuştur diyerek e, efendim seçimleri iptal ettirenler, yok işte kaç bin kişi sandık görevlileri hakkında terör soruşturması açtık diyen bakan. E, sonuçta da gelinen noktada e, sandıktan çıkan e, dört pusulanın üçü geçerli, e, biri geçersiz diyen bir karar. Bu karara karşı da e, seçilen bir kişinin seçmenin iradesine saygı gereği e, bunu, bunu akıl dışı olarak nitelemek, ahmakça nitelemesi gayet doğaldır. Dolayısıyla buradan suç çıkmaz. Bu anlamda bu karar e, mutlaka efendim e, temyiz aşamasında e, bozulacaktır. Orada bozulmasa Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde mutlaka e, bu karar hukuk dışı görülecektir. Hukuksal anlamda bu. Ama siyasi yönü siyasi yönü o kadar bariz ki kararı okuduğunuz zaman, çünkü kararda hakim diyor ki efendim ben alt sınırdan cezayı vermedim. Niye vermedim? Normalde bu suç işte kurul üyelerine karşı işlendiğini suç kabul etseniz bile normalde bir yıl hapis cezası gerektiren bir suç alt sınır. Ama hakim yarı oranda artırarak bir yıl altı aydan başlatıyor. Niye başlattım? Bunun gerekçesini diyor ki efendim Türkiye'de ve yurt dışında basın aracılığıyla kolaylıkla duyulan bir söz. Bu, bu nedenle diyor ben cezanın alt sınırından uzaklaştım. E iyi de arkadaş, daha sonra sen yüz yirmi beşinci maddenin dördüncü fıkrası yanlış olarak altıncı fıkra yazıldı biliyorsunuz. Orada zaten alenen işlenmesi nedeniyle sen bu cezayı bir bölü altı oranda artırıyorsun. Yani alenilik, suçun aleni işlenmesi bir ceza artırım sebebi iken sen bu sözün Türkiye'den ve yurt dışından kolaylıkla duyulur olmasını cezanın alt sınırdan uzaklaşması olarak gerekçelendiriyorsan eğer, e, bu çok bariz bir şekilde e, sen hukuktan uzaklaşmışsın, sen ön yargılısın ya da ya da ya bu karar gitsin de bozulsun diyerek e, tabiri caizse e, ilginç bir gerekçe oluşturmuşsun. Çünkü devamında da benim bu dediğimi destekler şekilde diyor ki hakim, ben takdiri indirim sebebi uygulamadım. altmış ikinci madde. Niçin uygulamadın? Sanığın geçmişi. Ne varmış sanığın geçmişinde? Efendim geçmişte de bir hakaret suçu işlemişti. Ordu'daki davaya atıfta bulunuyor. Ordu valisiyle polemiğini.
Evet.
Şu anda diyor o kesinleşmedi Yargıtay aşamasında ama bu diyor sanığın geçmişin için olumsuz bir kanaattir. Ben de diyor ki bu gerekçe Tuba Hanım tamamen hukuk dışıdır. Çünkü genel prensiptir, evrensel hukuk kuralıdır. Bir kişinin suçu ispat edilinceye kadar suçsuzdur. Dolayısıyla şu anda hakim de diyor ki seninle ilgili verilen bu para cezası, oradaki para cezası kararı henüz kesinleşmemiş Yargıtay'da diyorsun. E buna rağmen kesinleşmemiş, dolayısıyla suçu ispat edilmemiş e, bir kişi hakkında sen o kararı gerekçe göstererek olumsuz kişilik nedeni olarak görüyorsun.